Evet, herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Hoş geldiniz bugünkü açılımımıza. Bugün ne soracağız kartlarımıza? Aklımdaki insan beni özlüyor mu? Bana bir adım olacak mı? Yani beni özlüyor mu dediğimizde demek ki bu genel olarak daha önce tanışmış olan insanların gireceği bir e, video olacaktır. Onlara ithaf eden bir açılım olacaktır ya da işte ya özlem temasının içinde barındığı bir açılım olacak. Onu söyleyeyim. E, muhtemelen zaten sizin bu açılıma girmenizin amacı da mantıken bu insanı özlemiş olmanız ve bu insanla bir iletişim kopukluğunun kesin olarak yaşanması. Bunları zaten az çok biliyoruz. Yani demek istediğim şey genel olarak ex partnerlere, kolektifte ex partnerlere gidecek olan bir açılım olacağını düşünüyorum. Tamam. Şimdi şöyle bir kartlarımızı karıştırarak başlayalım durumlardan. Aklınızdaki insan ne düşünüyor, ne yaşanmış aranızda, ne olmuş, ne bitmiş bunları öğrenelim. Daha sonra da bir adım olacak mı bunu sormak istiyorum kartlarıma. Şöyle bir bakalım. Değnek sekizlisi, Kılıç kraliçesi, mahkeme, büyücü, İmparator, para üçlüsü, denge, şöyle görün. Tamam. Kılıç yedilisi, aşıklar ve aziz. Şimdi şöyle bir aranızdaki duruma baktığımızda bir kere zaten bu ilişkinin başında, yani ilişkiniz başlarken aniden gelen haberlerle, aniden iletişimlerle başlıyorsunuz bu insanla beraber. Ve daha sonra ayrılık sürecine girildiğinde de bir karşı tarafın ve sizin birbirinizi bağımsız hissettiğiniz bir süreç ortaya çıkıyor. Yani nasıl? Bir anda bir kopuş yaşanıyor diyebiliriz ve herkes kendi ayaklarının üstünde birbiri olmadan hareket ediyor. Şu an özellikle birbirinize yansıttığınız bu, özellikle dişi olan taraf, ilişkideki dişi taraf mesela kendisini çok kendi ayakları üstünde durabilen bir dişi olarak gösterip, zaten böyle de bir dişi, yani gösterdiği bu değil sadece. Kendisi de böyle bir dişi diyebiliriz ama işte hızlı bir şeyler başlamış ve hızlı tüketmiş gibisiniz sanki. Hani aniden bir başlangıç kararı bu ilişki için, aniden bu insanı ta- tanımaya da haberleşmeler ve yine aniden bir bitiş. Yani dengenizi sarsan bir durum yaşanıyor ilişki içindeyken. Bazı dış faktörler de işin içinde ve maddi durumlar da işin içinde. Farkında olmadan <clears throat> pardon kusura bakmayın. Bu insanla birbirinize çok fazla e, nasıl desem e, Karanlık yüzünüzü demeyeyim de şöyle diyeyim, üzüldüğünüz şeyleri, yani içinizi çok fazla açmış olabilirsiniz bu insana farkında olmadan ya da farkında olarak. Birbirinize bazı o e, çocuk yanınızı çok fazla göstermişsiniz. Bunun iyi de olabileceğini düşünmüşsünüz aslında ama e, şimdi iki tarafta da siz de o da kendi hayatında sıkıntılar varken e, bu ilişkinin içinde bulunuyor. Ve birbirinizle dengeyi kurmaya çalışırken aslında bir anda bu bitişle beraber bir dengesizlik ortaya çıkıyor ve ayrıldıktan sonra da haberleşmeler bazıları için devam etmiş, bazıları da haber beklemiş. Hatta bazı işte fake hesaplardan yazma durumu ya da arada e, nasıl desem başka insanlardan haber alıp haber gönderme durumları vesaire, bunlar da tekrar bir araya gelmek için yaşanmış. E, ve inanılmaz derecede bu insanla aranızda netleşmeyen konu, hani ilişki bitirilmiş ya da e, nasıl diyeyim bir iletişimsizliğe girilmiş, bir kopuş yaşanmış. Şimdi burada bir kule ve ölüm kartı almadık ama zaten ben bu niyetle açtığım için, yani genel olarak e, iletişimi olmayanlara ya da ex partnerlere e, niyetle açtığım için kartlarımı böyle söyleyeceğim. Yani bir yandan hem kendi ayaklarınızın üstünde durmaya çalışıyorsunuz. Karşı taraf da öyle. Bir yandan da e, bir konuşma isteği var. İşte bu netleşmeyen durumlar üzerine. Çünkü çok fazla şeyi e, bir anda tüketip e, bir yarım kalmış hissi, hissine, bir yarım kalmışlık hissine ve dengenizin, hayatınızın üstünden ne kadar zaman geçerse geçsin, hayatınızın şaştığı bir evreye girmişsiniz. Tamam mı? Şu anki gündemde biraz daha bakın, bu insanla aranızda bir takım yalanlar söylenmiş olabilir. Hani hoş olmayan konuşmalar, yalanlar, dolanlar, doğruluğu olmayan şeyler. Bazıları için de bir gerçek bir mahkeme söz konusu ama gerçek bir mahkeme söz konusu olmayanlar için de işte söylenilen sözlere, mesela bu bir ihanet etmişse mesela karşı taraf size ya da arada ihanet varsa, yalanlar, dolanlar söylendiyse bu durumun konuşulacağı bir sürece gidiliyor. Gerçek bir mahkemesi olanlar için de bu mahkemede karşılıklı olarak yüzleşilecek bir sürece gidiliyor. Karşı tarafın kendinde değiştirdiği çok fazla şey var diyebilirim. Kendi içinde, kendi hayatında çok fazla konusu değişiyor. Sizin de aynı şekilde. Yani zaten bu ilişkiden sonra bir şeyler fazlasıyla değişmeye başlamış sizin için. Şu anda da hala daha bir değişim. Yani odağınızda, gündeminizde, karşı tarafta ve sizin hayatınızda değişikliğe gidilen şeyler, bir değişim teması söz konusu diyebiliriz burası için. Tamam mı? Ve geleceğe şöyle bir baktığımızda bu insanla birbirinizden vazgeçemediğiniz durumlar söz konusu. Yani net bir şekilde iki taraf da evet bazı şeylerin bitişini ya da işte iletişimsizliği kabul ediyor. Ama tekrar bir iletişim geliyor buraya. Yani bu büyücü kartı çok Değişik bir karttır. Gizemli bir karttır. Hem bize iletişimi de söyler. Yani bana hissettirdiği budur. Hem de yani aranızdaki o şeyi anlayabiliyorum. Aranızda birbirinizle bir çekiminiz var bu insanla, kopamadığınız, vazgeçilmeyen bir nokta. Ama bu ilişkideki eril tarafında bir o kadar egoist olduğunu söyleyebilirim. Yani e, eylemde bulunmak istemiyor kendisi. Evet, içten içe e, bazı kendi içinde fırtınaların koptuğu durumlar var. Mevcut gözüküyor. Ama geleneklerine, göreneklerine bağlı bir e, adam olarak da duruyor. Yani burada aranızda bir fark varsa mesela bir ırk farkı, cinsiyet, cinsiyet farkı ne ya? <laughs> Yok, yok o değildir. Şaka yapıyorum. <laughs> Düşünsene aranızda cinsiyet farkı varmış, neyse. Ya bu insanın mesela ailesi, özellikle yoğun olarak istedim. Ailesi ya da çevresinden siz istenmemişsiniz ve bu aşıklar kartı zaten burada bize hani iki kişi arasında kalan bir adamı temsil ediyor resimsel, görsel olarak mesela, tamam mı? Yani sanki kulağına birileri bir şeyler fısıldıyor da bu insan da onları dinliyor. Halbuki burada bir Eros ok, ok atmaya çalışırken yani bu insan başkalarını dinlemiş olabilir. E, ya da biraz çapkın biri ise mesela gözü başkalarına kaymış olabilir ya da evli olabilir. E, ve hani eşiyle sizin aranızda yani iki şey, iki durum arasında kalmış bir e, eril enerji ve çok da e, eyleme geçmek istemiyor ilerleyen zamanlarda ama bir haberleşme e, olacak burayla. Yani bir haber yollama, haber alma durumları olacak. Bunu net bir şekilde bakacağız. Şimdi şunları bir kaldıralım. Peki bu insan sizi özlüyor mu? Duyguları neler? Buna bir e, girelim. Çünkü kafası karışmış karşı tarafın. Şimdi e, karşı tarafın ya, e, eylemsizliğinden ve özellikle hani e, yani bir anda başlıyor ilişki, güzel haberleşmeler, güzel mutlu zamanlar falan görüyoruz. Hani bir birlikte olma isteği ve ciddiye giden bir yolunuz var ama e, bir anda bittikten sonra da ya da bu iletişimsizlik anlam verilmeyen bir şeylerin net olarak konuşulmadan başlayan bir iletişimsizlik. O yüzden çok kafa karışıklığına yol açmış yani karşı tarafta sizde de diyebiliriz bu durum için. Tamam. E, bu insanın size karşı duyguları neler? Özellikle merak ettiğim şey, özlüyor mu? E, pişmanlığı varsa bunu da görebiliriz. Kılıç Kralı, Güneş, Araba, Kılıç Onlusu, Kupa Dokuzlusu. Hmm, çok ilginç. Çok ilginç. Buraya üç tane daha, tamam mı? Kılıç Beşlisi, İmparator, Ay. Tamam.
Bu insanın size karşı duyguları neler, özlüyor mu dediğimizde, ya şöyle bir baktığımda çok yoğun olmamakla beraber size, yani çok yoğun bir özlem olmamakla beraber sizin düşündüğü konular çok fazla var. Şimdi şöyle bir şey, sizinle olmaktansa özgürlüğü tercih etmiş gibi biraz özgür duruşunu bozmak istemeyen bir kişi karşı taraf. Ee, ama beraber bir mutlu sonuca doğru da gidiyormuşsunuz. Yani ciddi bir şeyler olmuş burada, ciddi bir şeyler düşünülmüş, öyle söyleyeyim. Ee, ama bu ciddi şeyler düşünürken işte e, araya çıkan giren problemler, bu insanın başkalarının sözünü dinlemesi. Hani yani güya çok özgürlüğüne düşkün, neden başkalarını dinliyor? Burayı hiç anlamadım. Burası bir soru işareti kocaman. İnanın kartlardan bunu ben de bilmiyorum. Şimdi bu adam niye böyle? Ya da kadın. Özgürlüğüne bu kadar düşkünsen neden bu kadar başkalarının senin hayatına yön vermesine izin veriyorsun diye soruyorum. Bir cevap alamıyorum. Karakteri bu. Kesinlikle karakteri bu. Ama ben özgür olmalıyım. Ben işte sen beni yönetemezsin ama ben başkalarını dinlerim falan böyle. Bir bebek. Tamam mı? Aklınızdaki insan. Ee, ama sizinle mutlu bir şeyler yaşamak istemiş. Evet. Çok güzel mutlu anılarınızın olduğunu görüyorum. Tahmin ediyorum. Hatta daha ilerisi düşünülmüş çoğu insan için. Yani daha ilerisi, daha güzel mutluluklar falan derken hatta buna doğru bir yön vermeye çalışırken, bir adım atmaya çalışırken çat, piu, kılıç onlusu burada. Yani ne olmuş? Aranızdaki problem her neyse iki tarafı da üzmüş. İki tarafı da üzen bir problem. Özellikle sizin kafaya çok taktığınız. Çünkü ben bu insanın yalanlar söylediği konular olduğunu düşünüyorum ve kendisi çok güçlü gözükmeyi sevdiği için mesela bir baba olabilir bu insan ya da bir patron, parayı da seven birisi, parayla da e, işi olan birisi diyebiliriz. Egoları da yüksek bir insan aynı zamanda. Yani güçlü de bir kişilik ama size yalanla dolanla bir takım haksızlık E, haksızlık teması üzerine üstünüze bir şeyler yaparak geldiği için siz e, güzel bir mutluluğa yol açarken sizi mutsuz eden durumlar ortaya koymuş ve korkak da bir insan yani. Bazı şeylerde hiçbir zaman net olamamış. Ama kupa dokuzlusu burada bize diyor ki hayallerin gerçek olacak. E, bu da muhtemelen bu insandan bir adım gelmesi üzerine olabilir. Yani burada bir güneş, bir kupa dokuzlusu. Yani zaten hayal ettiğiniz durumlar çok fazla varmış. E, ve aslında gizliyorsunuz bazı şeyleri birbirinizden. Yani e, siz karşı tarafa net olarak duygularınızı şu an vermiyorsunuz, söylemiyorsunuz, anlatmıyorsunuz. Ne haldesiniz, ne durumdasınız, siz onu ne kadar düşünüyorsunuz bilmiyor. E, o sizi bilmiyor, siz onu bilmiyorsunuz falan. Bu mutsuzluğu birbirinize hiç çaktırmamışsınız aslında. Yani bir de şöyle bir şey yapmış size, şunu söylemiş, ben senin elinden tutarım işte, ya asmış, kesmiş, biçmiş yani ciddi ciddi bir şeyler, bir takım sözler falan astırmış, eks kestirmiş, kükremiş ama yani bir şey koymuş araya, yalan dolan bir şey, bir şey var, mutluluğunuzu mutlu sona eng- gitmenizi engelleyecek bir şey yapmış. Tamam mı? Ve birlikte hayalleriniz, dilekleriniz varken o biraz daha özgürlüğü seçmiş daha sonrasında.
Şu anda da mutsuz. Mutsuz söylemek istediği şeyler var ama bunların işte hepsi gizli kalmış sizin aranızda. Yani gizli çok fazla şey kalmış. Bu ilişkiye dair de korkularınız e, oluşmuş açıkçası. Değnek şövalyesi, kılıç altılısı, değnek beşlisi, büyücü yine geldi. Kılıç kraliçesi. Bir kılıç kralımız, bir kılıç kraliçemiz var. Bakın birbirinize bir şey, şu mutsuzluğu yansıtmadığınız durumlar ve her-, herkes kendi hayatına odaklanmış diyebiliriz biraz daha ya da böyle göstermeye çalışıyorsunuz net olarak böyle olmasa da. Ama bu ayrılık, bakın burada bir kılıç altılısı mesela, bu ayrılık hem bir ayrılığı hem de bize bir mesafeyi anlatır. Yani aranızdaki şehir ülke mesafesini, gidişe gitmeyi anlatır, bir terk edişi anlatır. Bu terk edişten sonra sizde bir yükselme dönemi ne giriliyor? Yani normalde kendi ayaklarınızın üstünde belki bu kadar sağlam duramazken bu gidişten sonra kendi ayaklarınızın üstünde daha sağlam basmayı öğrenip kendi hayatınızda dilediğiniz şeyleri gerçekleştirdiğiniz bir döneme girmişsiniz. Ama hala kendi içinizde bu insanla bir rekabet ortamı söz konusu. Tatlı rekabet, hem sevip hem nefret etme durumu. Karşı taraf da size bir adımla gelmeyi düşünmüş. Daha öncesinde düşünmüş, hatta yapmış da olabilir. Yani bir şekilde bir adım atmayı düşünmüş ama. E, ama bunlar hep gizli kapaklı gizlenen şeyler olarak kalmış. Şimdi bir deste kullanacağım. Bu desteği kameranın karşısında kullanmayacağım maalesef telif yediğim için, kusura bakmayın. E, ama bunu yapıyorum siz farkında olmadan. E, bu desteği kullanıyorum yani burada kameraya göstermeden. Eskiden gösteriyordum, telif yediğim için <laughs> göstermedim. Kusura bakmayın, biraz da bu kartlardan açayım, devam edeyim bunlarla. Tamam, bakın bu insanın gerçekten para hayatında çok önemli bir yerde. Ee, yani şu an mesela işle ilgili konular olabilir. Aranızda da karmik bir şey var. Evet, net bir şekilde karmik bir şey oluşmuş aranızda. Tadı kaçan e, durumlar bu ilişki içerisinde, tamam mı? Ruh eşisiniz falan diyemeyeceğim burada. Ya bir kere e, maddiyatı çok düşünen bir insan. E, ve hani küçüklüğünde ya da anne baba karmasında mesela bir para karması, tam anne babadan gelen bir para karması olabilir. Yani para bu insan için acı verici bir konu haline ge- geliyor ve daha öncesinde finansal olarak, maddi olarak da e, bir takım karşı cins tarafından kullanılmış bir insan olabilir ya da değeri parayla ölçen bir insan olabilir. Güç de onun için zaten bir imparator kıvamında geldiği için güç de biraz onun için önemli ve bunu biraz paraya bağdaştırmış bir insan olabilir. Ve şu an aslında samimi sevgiye olan inancını kaybettiği bir halde, yani samimi sevgi değil de insanların onun parasına bakacağını düşünüp Parasına göre hareket ettiği bir halde diyebiliriz. Ama size karşı duygularında şöyle bir şey. Aşırı bir özlem olmamasına karşın sizi aşırı düşündüğü noktalar var. Ya siz de bu insanın sizin hakkında zaten ne düşündüğünü düşünüp bu konuda çok fazla endişe yapıyorsunuz. Hani yaşadıklarımız yalan mıydı? Söyledikleri yalan mıydı? Biz mutlu bir sonuca doğru gidiyorduk. Peki bu yalan mıydı diye. Ee, ama bu kadar endişe etmenize gerek yok. Evet, aranızda karmik bir bağ var. Bu yüzden yani birbirinize acı, acı vermeye devam ediyorsunuz. Çünkü hayattan almanız gereken dersler var. Bir takım olumsuz düşünceleri sizin geride bırakmanız gerekiyor diyebilirim. Çünkü bu insanın size karşı kötü bir düşüncesi yok. Yani evet, çevre sizi kötülemiş olabilir mesela ilişki tipinize göre. Böyle bir şey de hissettim, şimdi söyleme gereği duydum. Çevresi sizi yani kıskanmış olabilirler, istemeyen insanlar olmuş olabilir. Bu olmuş gibi gözüküyor çünkü, olabilir diyorum ama çoğu için yani yüzde yetmiş seksen için bu kesinlikle böyle. Çevre istememiş. Ee, bu aklına girmişler bu kızın, kızın diyorum, <laughs> kişinin. Ama bu insanla tekrar bir iletişime girme var, onu söyleyeyim. Tekrar burayla bir iletişim yaşanacak. Kendisi de bunu istiyor, siz de bunu istiyorsunuz. Çünkü çok fazla bir şeyler yarım kalmış ama aranızda da bu insanla karmik bir bağ var. Zaten şu böyle bildiğimiz bir karmik ilişki. Çünkü insanların müdahale ettiği ve bazı sıkıntıların çıktığı, üstesinden gelemediğiniz konuların oldu yani bir şekilde. Bir şekilde yalanların da söylediği karşı tarafın ve kırıcı durumların yaşandığı bir karmik ilişki. Ama bu insandan hala alacak dersleriniz var. Öyle söyleyeyim, bir sınavda gibisiniz şu an. Ya karşı taraf da aslında onunla konuşmak istediğinizi biliyor. Yani bir iletişim kurma, bir açıklama, bir özür, bunlar bekleniyor karşılıklı olarak ama karşı tarafın bundan kaçtığı durumlar, çünkü korkuları çok ön planda. Kendisini güçsüz, ya bakın imparator böyle merkezde bir imparator kendini bu kadar güçsüz göstermek istemiyor. Yani kendisi de aslında bir konuşma istiyor ama doğru zaman lazım bunun için bu insana ve bu yani evrende bunun şu an zamanı değilmiş gibi gözüküyor. Bir araya bir şekilde getirilmiyormuşsunuz gibi gözüküyor açıkçası. Tamam. Burayı anladık. Kişinin duygu ve düşüncelerini bence e, az çok anladık. Enerjisine de bakıp bir adım olacak mı? Kartlara net bir şekilde bunu soracağım. Ve aşk kartlarımız bize ne der vesaire, onlara bakacağız. Şöyle bir e, enerji kartlarından bakalım. Altın tutan erkek. Yin Yang. Yedinci çakra, sözleşme, strateji, dinlenme ve yenilenme. Altın tutan kadın.
Şimdi karşı tarafa baktığımızda yani bir kere kendi maddi durumuna, dediğim gibi burada maddiyat çok ön planda çıktı. Kendi maddi durumuna, kendi işine gücüne kendisini vermiş bir insan. Bir yandan evet dengesi de şaşmış, dengede kalmak da istemiş ama artık bu aranızdaki problemi nasıl toparlayacağını bir şekilde bilmiyor. Önceden birbirinize verdiğiniz çok fazla sözler olmuş ve şu an duygularını değil mantığını önde tuttuğu bir evrede, kendi içinde de kendi hayatında da yenilediği bir takım konular var. Yani kendi hayatında bir şeyler değişiyor bu insanın. En başta demiştik zaten gündemde. Ama bir şekilde sizinle tekrar birleşmek, tamamlanmak için e, zihin yaptığı ve bir şeyleri düşündüğü bir evrede diyebiliriz. E, Ya buna karşılık şimdi iki tarafta eril ya da dişil fark etmez. İki tarafta başarılı ve kendi hayatlarına odaklanmış ve biraz duyguları geri çekmiş. Daha çok mantık, mantıkla bu ilişkiyi yönlendirdikleri bir aşamada diyebiliriz. Yani ortak enerjiniz bu şekilde. Artık bu ilişkinin biraz nasıl toparlanacağını bilmediğiniz, bu durumun nasıl toparlanacağını bilmediğiniz ve kendi hayatınıza odaklandığınız bir evre. Yani yine var, yine var bir dengelenme, bu insanla bir araya gelme isteği yine var. Çünkü beraber mutlu geçirdiğiniz zamanların ve geçmişte yaşamanın çok yoğun bir etkisi var bunda ama işte çevrenizdeki bir takım insanlardan dolayı, özellikle karşı tarafın çevresindeki insanlardan dolayı bu enerjiler tam olarak birbirine aktarılamıyor. Anlatabiliyor muyum? Tamam, şimdi ne yapacaktık? Bir adım atacak mı? Hadi bakalım. Bu insandan bir adım gelir mi? Bir adım gelir mi? Aklımdaki kişi bana bir adım atacak mı? Para onlusu, kupa beşlisi, kupa üçlüsü, para dokuzlusu, joker. Yanlış anlaşılma, ayrılık, eski sevgilin arayabilir. Tamam. Tamam. Yani böyle haldır huldur gelecek diyemiyorum ama şimdi size nasıl bir yorum, nasıl geleceğini söyleyeyim bu insanın. Zaten geçmişte gelmeyi düşünmüş. Yani bir şekilde bir şekilde sizinle bir ilişki ya da bir evlilik ya da bir aile teması, bunları düşünen bir insan. Ama onu karamsarlığa iten çok fazla konu var. Kendi duygu dünyasında, kendi çevresinde, kendi yaşam koşullarında. Ve şu anda da açıkçası bu ayrılığın üzerine de konuştuğu başka insanlar olmuş. Yani başka bir topluluk içinde gözüküyor. Konuştuğu, tamam mı? Bu kupa üçlüsü net başkaları var. Üçüncü insanlar var. Bu ilişkide üçüncü insanlar var. Konuştuğu birisi yok. Ben bu insandan eminim diyorsanız da bu bir aile. Yani bir üçüncü kişiler, üçlü Güçlü bir şey. Başka insanların etkisi var. E, ve geçmişte zaten burada e, sizin aşkınızı, ilişkinizi etkileyen şey zaten yanlış anlaşılmalar olmuş. Bunlar olumsuz etkilemiş ve biraz enerjiniz düşmüş. Sevgi alıp verme konusunda cimrilik yapmışsınız ve bir ayrılık gelmiş sonrasında. Bu ayrılığın, ayrılıkta üçüncü kişilerin çevresinin de etkisi olabilir. Şu anda bu karşı taraf bu insanların yanında olabilir. E, ama bazı şeylerin hayrına olmuş bu ayrılık. Onu söyleyeyim. Bu insan size evet düşünmeye başlamış. Yani düşünmeye devam etmiş. Tamamen silmiş diyemeyiz. Şimdi en son gelecek kartlarına baktığımda da burada bir sıfırdan başlatma enerjisi ve para dokuzu. Şimdi bir kupa prensi, kupa şövalyesi falan gelmedi. Evet ama altına eski sevgilini arayabilir kartı gelmesi. Şimdi bu kartları beraber yorumlayalım. Bir kere sizi maddi ve manevi açıdan güçlü gören bir insan. Zaten her iki tarafta özgürlüğünü ilan etmiş, kendi ayaklarının üstünde durabileceğini göstermiş ya. Evet, sizi izliyor, bakıyor ve sıfırdan bir şeyleri başlatma enerjisine girecek. Sanki eski sorunlar ve yanlış anlaşılmalar yokmuş gibi. Yani bu insanla bağınız her, henüz kopmamış. Devam edecek bir şeyler olacak aranızda diyebiliriz. Buradan evet bir adım gelecek ya da evrensel düzene göre bir şekilde bir araya getirip sıfırdan bir başlama enerjisi var. Özellikle çoğunuz için evet bu insan sizi arayacak. Kesinlikle geçmiş kapınızı çalmaya hazırlanıyor diyebiliriz. Bağınız kopmadığı için. Bazı şeyler yarım kalmış bu ayrılıktan sonra ama ayrılığın peşine eski sevgilini arayabilir geliyor. Zaten siz de bunu bekliyordunuz. Az önce bir kupa dokuzlusu da çıkıp hayallerinizin gerçek olacağını söylemişti. Sizin hayaliniz zaten bu insandan bir adım, bir mesaj görmek. Ee, şunu diyemiyorum, bu kişi gelir evliliğe kadar giden bir yol olur. Cıks, bu değil. Aradığımız şey bu da değil ama bu insanla bir iletişim, zaten onu da söylemiştim. Büyücü kartıyla beraber hissettiğim şey bu insanla bir iletişim olacağıydı. Ve bu insan evet bir iletişim gerçekleşecek bu insanla. En azından bazı şeylerin netleşmesi adına bir adım atılacak diyebilirim karşı taraf tarafından size. Ne zaman ama ne zaman bilmiyorum ne zaman. Kartlar şu an bir e, zaman veremedi bana. O yüzden <laughs> söylemeyeceğim ne zaman olduğunu söyleyemeyeceğim yani. E, özel açılım alabilirsiniz eğer. E, hani özel açılımlarda bazı şeyler daha net çıkar, daha ayrıntılı çıkar ve e, zamanını da daha net görebiliriz, öyle söyleyeyim ben size. Peki bu insan size ne söylemek isterdi? Bazı şeyleri yapamayacak kadar kendimi yıkılmış hissediyorum. Korkularından dolayı. Bu da korkularından dolayı. Beklentilerini karşılayabilir miyim? Gerçekten bilmiyorum. Bana kendimi evimdeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Bana ilham veriyorsun. Henüz istediğin gibi biri olamam.
Sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum çünkü seni arayacağım diyor beyefendi. <laughs> Karşı taraf artık hangi cinsiyetteyse. Yani şöyle bir şey, henüz istediğiniz gibi biri olamaz. Çünkü burada ben çevrenin etkisinin etkili olduğunu düşünüyorum. Net olarak hissettiğim şey bu. Çat diye söyleyeceğim. Hikayenize uymuyorsa tabii ki de kabul etmeyebilirsiniz ama kişinin aklının sizde kaldığı durumlar söz konusu mevcut. Bir arama gerçekleşecek ama ne söyleyeceğini henüz bilmiyor ve korktuğu şeyler var bu insanın. Özellikle istediğiniz gibi biri olmak. Çünkü olamamak. Çünkü size daha çok yalanla dolanla gelmiş gibi gözüküyor öncesinde. Ama iletişime geçtiğiniz bir adım olacak bu kişiyle diyebiliriz. En basit haliyle bunu böyle söyleyebilirim açıkçası. Umarım bu açılım size faydalı olmuştur. Yani özellikle rezone olduysanız bu zamana kadar, yani şu konuştuklarımı size uyuyorsa eminim ki inanın bana burada bir iletişim olacaktır. Çünkü tarot böyle bir şey, böyle büyülü bir şey. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rezone olduysak bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Eğer özel açılım almak ister, tarihleri ayrıntılı bir şekilde duymak isterseniz mesela aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.